Merhabalar, ben Mustafa Çay. Bugünkü konumuz narsist bireylerle yaşanan cinsel deneyimlerin ardındaki o rahatsız edici dinamikler olacak. Narsist biriyle yakınlık kurmak çoğu zaman bir illüzyon perdesinin arkasında saklı, karmaşık ve acı verici bir deneyim olabilir. Bedeninizi ve benlik algınızı sorgulamanıza yol açar çoğunlukla. Kendinizi bir oyuncak bebek gibi ne olup bittiğini anlamakta zorlanan bir nesne gibi hissedebilirsiniz. Onlar size bir kapanış sunmazlar. Her şeyi kendi dünyaları etrafında döndürürler. Peki bu iletişim neden bu kadar yıkıcı? Çünkü bu deneyim onların kontrolcü ve bencil doğalarının en çıplak haliyle ortaya çıktığı bir alan. Bugünkü dosyamızda narsistlerin cinsel yaşamda sergilediği, sizi derinden etkileyebilecek 5 sarsıcı örüntüyü mercek altına alacağız. Eğer bu tür konular ilginizi çekiyorsa ve bu karmaşık bulmacanın parçalarını birleştirmek istiyorsanız başlamadan önce lütfen abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu kısacık hatırlatmadan sonra hazırsanız başlayalım. Birinci örüntü kontrol etmekle ilgili. Talep edince erişilemez olmak ve empoze etmek. Bu örüntü bir ışık düğmesi metaforuyla açıklanabilir. Düğmenin kontrolü tamamen onlardadır. Siz yakınlaşmak istediğinizde düğme genellikle kapalıdır. Size yaklaşmak, arzu duymak, sizin şartlarınızda bir şeyler yaşamak onlar için neredeyse imkansızdır. Çünkü her şey onların kontrolünde olmalıdır. Sizin üzerinizde bir hakimiyet kurma ihtiyacı duyarlar ve bu yüzden bir isteğinize evet demek onlar için güç kaybı gibi algılanabilir. Fakat durum tam tersine döndüğünde işler bambaşka bir hal alır. Onlar bir talepte bulunduğunda bu bir zorunluluktur. Sizin o an nasıl hissettiğiniz, gün içinde neler yaşadığınız, hatta belki de fiziksel olarak ne durumda olduğunuz hiçbir şekilde önemli değildir. Belki yorgunsunuzdur, belki moraliniz bozuktur, belki de yakın zamanda bir sağlık sorunu atlatmışsınızdır ve cinselliğe hazır değilsinizdir. Ama narsist partneriniz yakınlaşmak isterse sizin buna hayır deme lüksünüz yoktur onlara göre. O anda size karşı en ufak bir empati kırıntısı bile hissedemezsiniz. Ve eğer bu dayatmaya karşı gelir ve hayır demeye cüret ederseniz karşılaştığınız şey genellikle bir tehdit olur. Size sadakatsizlikle gözdağı verebilirler. Sanki fiziksel ihtiyaçlarını karşılamak için bu ilişkiyi terk etmekten çekinmeyecekmiş gibi bir hava yaratırlar. Peki ya sizin fiziksel ihtiyaçlarınız, sizin arzularınız? Onlar bir narsist için önemsizdir. Sizin varlık nedeniniz yalnızca onların ihtiyaçlarını karşılamaktır. Kendi ihtiyaçlarınız asla öncelik taşımaz. Sürekli bu şekilde reddedilmek ve her zaman bir hayır duvarına çarpmak zamanla kendinizi değersiz hissetmenize de yol açabilir. Aynaya baktığınızda kendinizi yetersiz, çekiciliğini kaybetmiş, vücudunuzda bir kusur varmış gibi algılamaya başlarsınız. Partneriniz tarafından arzulanmadığınızı hissedince size sırtını döndüğünde bende bir sorun mu var acaba düşüncesi zihninize kazınır ve düzeltmek için çaba harcar durursunuz. Kilo verir alırsınız. Giyiminizi, hatta kokunuzu bile değiştirmeyi denersiniz ama ne yazık ki hiçbir şey bu durumu düzeltmez. Çünkü sorun sizde değildir. İkinci örüntü fırtına sonrası gelen tuhaf bir barışma ritüelidir.
Narsistlerle ilişkilerde sıkça görülen sarsıcı bir örüntü de şiddetli bir kavga ya da tartışmanın hemen ardından gelen yakınlaşma isteğidir. Çünkü sizin acı çektiğinizi görmek onlar için bir tür tatmin kaynağıdır. Sizi üzgün, kırgın ya da öfkeli gördüklerinde bu durum onları uyarabilir ve anında barışmak isterler. Bu barışma isteği sizin duygusal durumunuzla veya ne kadar zorlandığınızla ilgili değildir tabii ki. Yaşanan tartışmada kendi hatalarını kabul etmek, istismarcı davranışları konuşmak ve size yaşattıkları travmayı ele almak gibi bir niyetleri de yoktur. Sizden bekledikleri tek şey bu drama oyununa dahil olmanız ve teslim olmanızdır. Siz böylesine savunmasız bir haldeyken ona teslim olduğunuzda kendini evrenin kralı ya da kraliçesi gibi hisseder. Çünkü tamamen dağılmış haldeyken sizi kazanmıştır. Bu durumun bir diğer nedeni de kavga sırasında hissettikleri kontrol kaybını yeniden sağlama arzusudur. Tartıştıklarında gücü kaybettiklerini ve sizi kaybedebileceklerini düşünürler. Bunu engellemek için ne yaparlar peki? Sevgiyi yeniden canlandırmak adı altında sizinle yakınlaşmak isterler. Fakat bu saf bir nesneleştirmekten başka bir şey değildir. Çünkü içinde yakınlık yoktur, ruh yoktur, temas yoktur. Sadece bedenlerini size adeta sürterek fiziksel bir eylemi tamamlarlar. Bu tür inişli çıkışlı drama sonrası yaşanan cinsel yakınlık sıklığı beyinde cinsel bir travma bağının oluşmasına bile yol açabilir. Aşırı stresli anlarda kortizol, adrenalin salgılanmasının hemen ardından seks sonrası salgılanan iyi hissettiren hormonlarla tehlikeli bir kokteyli ortaya çıkar. Beyniniz bu karmaşaya bağımlı hale gelebilir. Bazen bir narsiste bağlı kalmanızın nedeni budur işte. Çünkü onlarla bir tür bağ hissettiğiniz, panik ve kaygıdan kısa süreliğine de olsa özgürleştiğiniz tek an bu olabilir. Üçüncü örüntü bedeninizin üzerinde kurulan pasif hakimiyettir. Bu cinsel pozisyon tercihlerinden çok hakimiyet kurma arzusunun bir yansıması. Narsist genellikle sizin bedeninizi kilitleyen, sizi hareket edemez bir kuklaya veya cansız mankene dönüştüren pozisyonları tercih eder. Sizin üzerinizde olmak, hareketlerinizi kontrol etmek, bacaklarınızı, kollarınızı tamamen kavramak ya da sizi adeta bağlamak isteyebilirler. Buradaki temel nokta şudur. Onlar size değil, sizin bedeninize bir şeyler yaparlar. Siz bu eyleme katılmaya, aktif bir rol üstlenmeye çalıştığınızda ise anında durdurulursunuz. Onlar sizi sadece kullanmak isterler. Bütün mesele budur aslında. Çünkü bir narsist için seks, kontrol hissetmek, kontrolü uygulamak ve dominant olmak dışında bir anlama gelmez. Onlar sizinle değil, kendi sahte benlikleriyle yakınlaşırlar. Bunu yaparken aslında kendilerine övgüler dizerler. Egolarını şişirirler. Ne kadar iyiyim, bak nasıl da harikayım, bu benim uzmanlık alanım gibi düşüncelerle kendi kendilerini pohpohlarlar.
Bu tür bir düşünce yapısı özellikle somatik narsistlerde belirgindir. Çünkü bu tip narsistler bedenlerini kullanarak çekiciliklerini veya cinsel becerilerini araçsallaştırarak kendilerine bir besin kaynağı sağlarlar. Dördüncü örüntü gerçek yerine sanal bir dünya inşa etmektir. Bu örüntü pornografinin kendisinden çok bunun nasıl kullanıldığı ve sizin üzerinizde yarattığı etkiden ibarettir. Burada tercihlerden bahsetmiyoruz. Bazı çiftler bunu deneyimlerini zenginleştirmek için kullanabilir. Bu farklı bir konu ama bizim konumuz sizin bir nesneye dönüştürülmeniz ve onların ekrandaki yapay görüntülerden tatmin olmaları. Adeta gerçek olan yerine yapay olanı, sizin yerinize bir hayali oyuncuyu tercih ederler. Ve tüm bunlar genellikle sizin rızanız alınmadan yapılır. Sizin pornografi izlemek isteyip istemediğiniz umurunda değildir. Sadece yaparlar. Çünkü onlar gerçeklikle bağlantı kurmakta zorlanırlar. Eğer sizinle o anda orada olsalardı ve anın tadını çıkarsalardı bu savunmasız olmalarını, size karşı dürüst olmalarını gerektirmez miydi? Bu onları zayıf hissettirmez miydi? Ama onlar zayıf hissetmeyi sevmezler. Sizinle birlikte olmak ve gerçek bir bağ kurmak yerine kendi fantazi dünyalarında yaşamayı tercih ederler. İşte bu yüzden sizi değil, sanal olanı seçerler. Bu sizin yeterince çekici olmadığınız ya da önemsiz olduğunuz anlamına gelmez. Narsistlerin sizin böyle düşünmenizi istemesinin nedeni zaten budur. Sizin buna inanmanızı isterler. Çünkü sorumluluk almazlar. Birini küçümsemek, suçu size yüklemek zorundalardır. Bu yüzden sen yanlış yapıyorsun. Yeterince çekici değilsin. Doğru şeyler söylemiyorsun. Vücudunda şu eksik, bu var gibi bahaneler uydururlar. Ama asıl neden basittir. Onlar içsel olarak boştur ve sizinle derin bir duygusal düzeyde bağlantı kurma kapasitesine de sahip değillerdir. Ya da daha doğru bir ifadeyle oraya gitmek istemezler. Çünkü bu bastırdıkları kendi duygularını hissetmelerine yol açar. Beşinci ve belki de en yıkıcı örüntü yakınlığın ölümü ve bedenin mekanik bir araç gibi kullanılmasıdır. Başlangıçta birçok narsist oldukça tutkulu ve yakın görünebilir. Size daha önce hiç kimseyle kurmadığınız kadar güçlü bir cinsel bağ kurabileceğiniz hissini de verebilirler. Bu sizin de arzuladığınız, eksikliğini hissettiğiniz bir şey olabilir. Bu ilk aşamada size hayranlık duyabilir, kendinizi arzulanan biri gibi hissetmenizi sağlayabilir. Çünkü insanların kendilerine aşık olmaları konusunda ustalaşmışlardır ve bu da o oyunun bir parçasıdır. Ama sonrasında bu yakınlığı nasıl geri çekeceklerini, sizi nasıl özlettireceklerini, nasıl aç bırakacaklarını çok iyi bilirler. Bu değişken davranış daha büyük bir manipülasyon stratejisinin sadece küçük bir parçasıdır. Cinselliği esirgeyerek kendinizden ve çekiciliğinizden şüphe etmenizi sağlamayı başarırlar. Bunu da çok sık yaparlar. Fakat bazı narsistler vardır ki içsel olarak ölüdürler ve Hiçbir şekilde yakınlık sunamazlar. Hatta bazıları dokunmayı bile sevmez. Onlara dokunmaya bile kalksanız bir anda hiddetle ya da öfkeyle karşılaşabilirsiniz. O alana, o yakınlığa girmek istemezler. Tam olarak nedenini söylemek zor ama tensel yakınlıktan nefret eden şaşırtıcı derecede çok sayıda narsist var. Belki bu onlara bir aidiyet hissettiriyordur. Belki duyguları tetikleniyordur. Belki de zayıf hissetmelerine yol açıyordur. Ne olursa olsun o alandan kaçınırlar. Spektrumun diğer ucunda yer alan somatik narsistlerse yoğun bir cinsel kimya yaratmayı kasıtlı olarak başarabilirler. Bunun içinde duygusallık olmaz ama fiziksel olarak gerçekten yoğun olabilir. Bu da kurbanın zihninde bir bilişsel rezonans yaratabilir ve burada tutunacak bir şey var diye düşünmesine neden olabilir. Ama yine de bu tamamen onlarla ve kendi bedenleriyle ilgilidir. Sonuç olarak diyebiliriz ki size bir araç, bir nesne gibi davranırlar. Bedenlerini size sadece temas ettirirler. Olay bundan ibarettir. Bir oyuncak gibi, bir nesne gibi kullanılırsınız. İşleri bittiğinde sizi kenara fırlatıp atabilirler. Sonrasında hiçbir şey olmaz. Göz teması bile kurmayabilirler. Gerçekten size sarılmazlar. Siz duygusal bir yakınlık arzu edersiniz ama onlar sizi sadece fiziksel bir amaç için kullanırlar. Narsist biriyle yaşanan cinsel deneyim işte böyle bir travmaya dönüşebilir. Evet, bugünlük bu kadardı. Bu bölümü burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde tekrar buluşacağız. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.